Merhaba arkadaşlar, ben Panpa Gaming'den Umutcan. Şimdi sizler için Slender Games oyununun tanıtımını yapacağım. Herkese iyi seyirler. Evet, oyunumuz açıldı. Oyunda küçük ormanda kaybolmuş kız çocuğunu canlandırıyoruz. Kız çocuğunun elinde bir tane fener var ve yolunu bulmaya çalışıyor. Yolunu bulmaya çalışırken amacı 8 tane not bulmak ve biz bu notları bulurken Slenderman adlı sıfatsız yaratık da bizi kovalayacak, öldürmeye çalışacak. Biz de ondan kaçarak notları bulmaya çalışacağız. 8 notu da bulursak oyunu tamamlamış olacağız. El fenerimizin de pili bitebiliyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Hani devamlı açık tutmayın. Ve Slenderman'in sizi bulmasıyla ilgili, yani bulmasını hızlandıran veya kolaylaştıran kriterler var. Bu kriterlerden biri hızlı koşup hızlı veya yavaş koşmanız olabiliyor. El fenerini açık tuttuğunuz zaman sizi daha rahat görebiliyor. Vesaire vesaire şeyler. Evet, işte ilk not o kamyonun arka tarafında olması lazım. Oyun gerçekten bir yerden sonra bayağı korkutabiliyor. Evet arkadaşlar, ilk notumuz burada. İlk notumuzu hemen alıyoruz. Ayak seslerini duyabiliyor musunuz? İşte bu seslerden nefret ediyorum. Slenderman eğer karşınızdaysa ekranınız bir bulanıklaşmaya başlar, cızırdamaya başlar. Eğer ekranınız öyle oluyorsa dönün arkanızı kaçın. Tek tavsiyem bu. Adam da bir yerden sonra yoruluyor tabii ki. Küçük kız çocuğumuz da yorulabiliyor. Korkmaya başladım biraz.
Bu evin içinde bir not olacaktı zannediyorum. Evet arkadaşlar, işte ikinci notumuz da burada. Hemen onu da alıyoruz. Amacımız 8 notu tamamlamak. Buradan dümdüz gidelim. Yönümü bulmak için gökyüzüne bakarak da gidebilirim. Eğer anlarsanız tabii ki ben anlayabiliyorum. Mesela buradan da bir yol gidiyor. Evet, üçüncü notumuzu da gördüm. İşte üçüncü notumuz. İşte bu sesten nefret ediyorum. Anne. Daha hala Slenderman'i göremedik. Slenderman'i göstermeden videoyu bitirmek istemiyorum. Ama daha nasıl dayanacağım bilmiyorum. Sesler beni öldürüyor. O zaman bizi kolay bulmasını sağlayalım ki ben işte Slenderman'i hemen arkamızdaymış, kaçmamız lazım. İşte Slenderman'i de gördünüz arkadaşlar. Ya eyvah, yine evin oraya dönmüşüm. Neyse evin içine kaçayım.
Bana fısıldık. İmdat. Tankerlerin de buralarda bir yerde bir not olması lazım. İstediğim son bir not hadi. Dördüncü notumuz nerede? Ay tırstım ya. Burada not olacaktı ya. Üf, neyse. Boşver notu. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunu tanıtmış olduk sizlere. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.